Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, O Gecenin Öyküsü. P K K'nın ilk şehit ettiği askerimiz Er Süleyman Aydın'dır. Onun heykeli Eruh'ta yaptırıldı. Aydın'ı şehit eden P K K'nın sözde komutanlarından Mahsun Korkmaz'ın heykeli ise Diyarbakır Lice ilçesinde dikildi. Bu ülkenin valisi, savcısı rezaleti seyretti. Çünkü kendilerine hükümetten, aman dokunmayın, barış süreci zarar görür, denilmişti. P K K, silahlı eylemi on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Eruh ve Şemdinli ilçelerinin baskınıyla başlattı. Eylemi, Abdullah Öcalan'ın güvendiği Mahsun Korkmaz'ın başında olduğu teröristler gerçekleştirecekti. Aradan kırk yıl geçtikten sonra P K K'nın silahlı eylemi başlattığı o günün öyküsünü anımsayıp, ülkenin nereden nereye getirildiğine bakalım. Telefon hatları kesikti. Tarih on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört, tür. Günlerden ise çarşamba. Siirt'in Eruh ilçesinde olağan bir akşam. Kaymakam, savcı, hakim, orman bölge şefi bir lojmanda sohbet ediyorlar. İlçenin telefon hatları yine kesik. Ne Siirt'e, ne de Şırnak'a telefon açabiliyorlar. Sıkça yaşanan bir olay olduğu için bu durum kimsenin dikkatini çekmiyor. Kaymakam, akşam üzeri Artvin'e telefon edecektim. Hatlar yine kesikmiş, zaten kesik olmadığı zaman yok ki. Yüz defa yazdım ama, diye söylendi. İlçe jandarma komutanlığının hemen karşısındaki kahvede oyun oynayanlar, sohbet edip çaylarını içiyorlardı. Telefon hatlarının kesik olması onları hiç ilgilendirmiyor gibiydi. Çay ocağındaki garson bir şeyler olacağını biliyordu. Daha dün teröristlere, karakolun hangi odasında Astsubay Mehmet'in oturduğunu, koğuşa nereden girildiğini elinde bir çöple toprağın üzerine çizerek anlatmıştı. Eruh'a üç kişi gelip keşif yapmıştı. Bunlar arasında P K K'nın sözde en önemli komutanı, daha sonra adına, eğitim kampı, açılacak, Lice'de heykeli dikilecek kadar önem verilen kişisi Mahsun Korkmaz da bulunuyordu. Türkiye'ye karşı P K K'ya destek. bin dokuz yüz seksen dört yılı başlarında Suriye'de bombalar, silahlar patlıyor, bu ülkede bulunan P K K'nın başı Abdullah Öcalan'a, bunlar hep senin yüzünden, deniliyordu. Suriye'ye göre eylemi yapanlar, Hafız Esad karşıtı Müslüman Kardeşler Örgütü mensuplarıydı. Bu örgütün Hatay civarında kampı bulunuyor, Türkiye tarafından korunuyordu. Örgüt üyeleri, Suriye'de eylem yaptıktan sonra Türkiye'ye kaçıyorlardı. Türkiye'nin Müslüman Kardeşler Örgütü'ne destek vermesinin nedeni de Suriye'nin bu ülkede bulunan terörist başı Abdullah Öcalan ve örgütün önde gelen elemanlarını barındırması, bunlara Helve kampını tahsis etmesiydi. Yine bombaların patladığı günlerde Hafız Esad, kurmaylarıyla birlikte önemli bir karar aldı. Türkiye'ye karşı P K K kullanılacak, onlara her türlü silah, mühimmat desteği verilecek, kimlik düzenlenecek, sınırı geçmelerine yardımcı olunacaktı.
Suriye Devlet Başkanı Hafız Esad, gizli servis muhaberatın önemli isimlerinden Mervan Zirki aracılığıyla Abdullah Öcalan'a, P K K'nın faaliyetlerine göz yumulması karşılığında Türkiye'de yoğun eylemler başlatılması talimatını verdi. İşte Türkiye'de on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört tarihinde başlayan P K K eylemleri için düğmeye böyle basılmıştı. Topu topu altmış yedi kişiydiler. Siirt, Şırnak, Şanlıurfa yörelerinde güvenlik görevlileri tarafından yakalananların yanı sıra köylüler tarafından yakalanıp teslim edilen, şüpheli, bazı kişilerin üzerinden keşif notları çıktı. Coğrafi, etnik yapı belirtiliyor, aşiretlerin durumu değerlendiriliyor, güvenlik güçlerinin konuşlandıkları bölgeler, asker sayıları konusunda da bilgilere yer veriliyordu. O günlerde yakalanan bu kişilerin P K K'lı olduğu tahmin bile edilemedi. Yakalanan bazı kişilerin sünnetsiz olması, teröristlerin Ermeni terör örgütü A S A L A adına çalıştıkları yönünde yorumlar yapılmasına neden oldu. Oysa, yakalanan teröristler o günlerde, Halk Savaşı stratejisini benimsemiş olan P K K'nın keşif çalışmalarını yürüten militanlardı. Topu topu altmış yedi kişiydiler. Gruplar halinde fotoğraf çektirdiler. Her grubun ayrı bir ismi vardı. Örneğin Eruh ilçesini basacak grubun adı, on dört Temmuz Propaganda Takımı, Y D I. Bu adı P K K'lı Hayri Durmuş'un ölüm orucuna başladığı tarihten almışlardı. Onun anısına bu ismin kullanılması uygun bulunmuştu. Tüm umut bu gruptaydı. Her şeyi, örgütün en önemli komutanı Mahsum Korkmaz planlıyor, en ince ayrıntılar üzerinde duruyordu. Şemdinli ve Şirvan'a baskın gerçekleşirse iyi olacaktı. Ama tüm ağırlık Eruh'a veriliyordu. Plastik borularla havalandırma. Eruh'ta Birigeni yaylasındaki sarp kayalıklarda dört ila beş aydır hazırlık yürütülüyordu. Sığınaklar kurulmuştu. Dikkat çekmemesi için plastik borularla sığınaklara havalandırma yapmışlardı. Sessiz ve derinden hazırlıklarını yapan bu gruba, Eruh Jandarma Komutanlığı'na çay kahve götüren kişi de kuryelik yapıyordu. Siirt İl Jandarma Alay Komutanı Rahmi Tüfekçi ve ekibi, kimisi muhtara tokat atmaktan, kimisi yaralama olaylarına karışmaktan, kimisi de kız kaçırma gibi suçlar işlediği için dağa çıkmış kanun kaçaklarını dağlardan birer birer indirmeye başlamışlardı. Teslim olanlara kötü muamele yapılmadığının kulaktan kulağa ulaşmasıyla birlikte teslim olanların sayısı da artıyordu. Yarın, Şemdinli'nin basılacağı ihbarı sigara paketine yazılmıştı.
Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?